Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Aydın Üstünel. D W Haber'e hoş geldiniz. Bugünkü yayınımız ekonomi ağırlıklı. Öncelikle neredeyse Türkiye'de herkesin olmazsa olmazı kredi kartı konusuna eğileceğiz. Kredi kartları ile ilgili yeni kısıtlamalar gündemde. Limitlerin düşürülmesi, taksit sayısının azaltılması ve asgari ödeme tutarının artırılması öngörülüyor. Vatandaşlar kesinlikle kartsız olmuyor diyor. Ayrıntılar ilk dakikalarımızda, diğer başlıklarımızsa şöyle. A B D Merkez Bankası'nın faiz kararları dolaylı da olsa hepimizin cebini etkiliyor. Son kararla faiz oranları yirmi iki yılın en yüksek seviyesinde sabit tutuldu. Peki bu vatandaş için ne anlama geliyor? Deyim yerindeyse Ayşe teyze yatırımlarını nasıl ve nereye yönlendirecek? Altına mı, dövize mi? Yeşil semaye olarak adlandırılan şirketlere ortaklık vaadiyle yurt dışından paralar yatıran binlerce mağdurun açtığı davalar A K P tarafından iki bin on dokuzda çıkarılan bir yasayla sonlandırılmıştı. Anayasa Mahkemesi dört yıllık sürecin ardından C H P'nin açtığı davadan kanunu iptal etti. Peki mağdurların zararları telafi edilecek mi? Türkiye'de yaklaşık yarım milyon otizmli çocuk ve genç var. Aileler son yıllarda giderek daha çok seslerini duyuruyor. Fakat devletin, devletin desteği hala çok yetersiz. İki çocuğu otizmli olan ve bakacak kimsesi olmadığı için çalışırken onları da yanında dolaştırmak zorunda kalan Şeyhmus, Şeyhmus Şekerci de hükümetten destek bekleyen sayısız ebeveynden biri. Kredi kartı Türkiye'de milyonlarca insanın olmazsa olmazı. Gıdadan eğitime, sağlıktan akaryakıta kadar her alanda kullanılıyor. Hatta kredi kartı kullananların sayısı Türkiye nüfusunu aşarak yüz on milyona dayandı. Ancak kredi kartları ile ilgili yeni kısıtlamalar gündemde. Limitlerin düşürülmesi, taksit sayısının azaltılması ve asgari ödeme tutarının artırılması öngörülüyor. Düzenlemeden en çok kredi kartıyla hayatta kalmaya çalışan dar gelirliler etkilenecek.
Hayatlarını kredi kartıyla sürdürmek zorunda olanlar bugünlerde oldukça endişeli.
Benim mesela garantiden şu anda beş bin lira kredi limitim vardı. iki bin liraya düşürdüler. Yani bu bile beni zorluyor şu anda. Yani yanlış buluyorum düşürmelerini. Tam tersi biraz çoğaltmaları lazım ama bütçeyi aşmayacak şekilde.
Kısıtlamalar bence ben yersiz yani. Ben yersiz yani. Kesinlikle olmuyor. Kartsız olmuyor yani.
Ya üç tane bir şey alıyorsak bir tane alacağız.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in enflasyonu ve cari açığı kontrol altına almak için kredi kartlarıyla ilgili yeni düzenlemeler yapılacağını açıklaması kredi kartı kullanıcılarını düşündürüyor. Limitlerin düşürülmesi, taksit sayılarının azaltılması, asgari ödeme miktarının çoğaltılması öngörülen düzenlemeler arasında.
Vallahi bütün harcamalar giyim olsun, gıda olsun, elektronik olsun hepsinde kullanıyoruz.
Ya market, giyim, onun gibi.
İnternet üzerinden, internet alışverişlerinde.
Günlük hayattaki gıda vesaire, yemek, yakıt gibi harcamalar.
Sağlık, okul, gıda.
Türkiye'de kredi kartı kullananların sayısı da yıllar içinde arttı.
Ben güncel borcun hepsini yatırıyorum. Güncel borcun.
Hani ödemelerden zorlanıyoruz.
beş altı bin lira aşmayacak şekilde tamamını kapatıyoruz.
E, harcama limitimi doldurduğum için artık sadece kart takla attırabiliyorum.
B D D K verilerine göre sekiz Eylül itibariyle tüketici kredileri ve bireysel kredi kartlarına olan toplam borç iki trilyon lirayı aştı. Geçen yılın aynı döneminde bu miktar bir trilyon iki yüz yetmiş yedi milyar liraydı. Bireysel kredi kartlarındaki borçsa geçen yıl üç yüz yirmi sekiz milyar lira iken bu sene dokuz yüz yirmi dört milyar liraya yükseldi. Yüksek enflasyona rağmen seçim öncesinde düşük tutulan kredi faizlerinin bu artışta önemli bir payı olduğu belirtiliyor.
Geçmişte kredi kartının bakiyesini her ay kapatan insanlar dahi kredi kartını kredili olarak kullanmaya başladılar. Bir şekilde yaşadıkları ekonomik zorlukları, hayat pahalılığını daha az hissediyorlardı. Yani ben buna narkoz etkisi diyorum.
Peki narkoz etkisi son bulur mu?
Özellikle emeklilerin halinden hepimiz haberdarız. O bakımdan e, kredi kartları bu açıdan ciddi bir kolaylık e, e, <clears throat> sunuyordu. Şu, e, şimdi bu ortadan kalkacak. Özellikle dar gelirlilerinin kredi kartı bakiyelerini e, ödeyememe sorununu çok e, belirgin bir şekilde e, hissedeceğiz.
Profesör Doktor Hayri Kozanoğlu kredi harcamalarındaki azalmanın büyümeyi de doğrudan etkileyeceği görüşünde.
Böylelikle mal ve hizmetlere olan talep e, yavaşlayacak. Belki bu enflasyonu e, aşağı çekmede bir faktör olarak devreye girecek ama genel olarak büyüme oranını da düşürecek.
Yüksek enflasyon ortamında uygulanan düşük faiz politikası nedeniyle ihtiyacı olmadığı halde borçlananların buna son vereceği öngörülse de dar gelirlileri zor günler bekliyor.
A B D Merkez Bankası'nın faiz kararları dolaylı da olsa hepimizin cebini etkiliyor. Bu nedenle yeni açıklanan karar da özellikle altın ve dolar yatırımcıları tarafından merakla bekleniyordu. Faiz oranları yirmi iki yılın en yüksek seviyesinde sabit tutuldu. Enflasyonla mücadele için bu yıl faiz oranlarının bir kez daha artırılabileceği sinyali verildi. Peki bu Türkiye'deki vatandaş için ne anlama geliyor? Deyim yerindeyse Ayşe teyze yatırımlarını nasıl ve nereye yönlendirecek? Altına mı dövize mi?
A B D Merkez Bankası faizleri sabit tutarken sene sonuna kadar yapılacak iki F E D toplantısında faiz artışı yapılabileceğine ilişkin açıklamalar piyasada tereddütleri artırdı. Peki sokaktaki insan yatırımlarını nereye yönlendirecek? Zira altın fiyatlarındaki gerileme yatırımlarını altına yönlendirenlerde soru işaretleri yarattı.
Böyle olunca e, biraz şahin bir açıklama gibi oldu bu. E, ve dolayısıyla ilk etapta faiz değiştirmediği zaman altının onsunda bin dokuz yüz elli dolarlara kadar böyle bir tırmanma olduktan sonra e, tekrar bu e, açıklama sonrasında bin dokuz yüz otuz dolarlara e, kadar geri çekilme oldu. Şimdilerde de bin dokuz yüz yirmi beş bin dokuz yüz yirmi altı dolar ama e, daha aşağıda gidemiyor. Çünkü artık bundan sonraki süreçte de e, özellikle faiz e, artırımlarının sona gelindiği e, beklentisi var. Bu arada doların güçlü olması da bir miktar altını tabii baskılıyor. Ayrıca on yıllık tahvil faizleri var. Buradan çıkışlar nedeniyle e, son yılların en yüksek seviyesine ulaşmış durumda.
Altının gerilemesindeki sebep Yıldırım Türk'e göre bu faiz artırımları nedeniyle Amerika'da enflasyonun düşmesi. Faiz artırıldıkça enflasyon yüzde dokuz virgül on seviyesinden yüzde üçler seviyesine geriledi. Dolayısıyla Amerikan ekonomisi tarafından bakıldığında altının güvenli liman özelliği biraz daha zayıfladı. Fakat Amerika Birleşik Devletleri dışında altın fiyatlarını destekleyen gelişmeler de var.
Altını destekleyen gelişmelere baktığımız zaman jeopolitik gerginlikler başta olmak üzere özellikle Rusya-Ukrayna savaşı, e, son dönemde işte Azerbaycan-Ermenistan gerginliği ve e, özellikle Kuzey Kore Başkanı'nın e, Rusya'ya e, ziyareti ve e, silah konusunda e, işte görüşmeler yapılıyor olması ve ayrıca da Çin'le Amerika arasındaki ticari e, ticaret e, gizli savaşının hala devam ediyor olması altını be-, e, destekleyen gelişmeler.
Peki sokaktaki insan ne yapacak? Ayşe teyze yatırımlarını nasıl ve nereye yönlendirecek?
Dolayısıyla e, bu e, enflasyonda hala yükselişin devam ediyor olması ve sene sonu e, beklentisinin yüzde altmış beş e, resmi açıklamalar olması nedeniyle vatandaş içeride parasının değerini korumak için altın alımlarına devam ediyor. Satışların daha sınırlı olduğunu görüyoruz. Özellikle bir yatırım aracı veyahut da bir ihtiyaç karşılığı satışları bir miktar e, olduğunu görüyoruz. Daha önce hiç satış yoktu. Hafif satışlar olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla sene sonuna kadar altında içeride bu yükseliş beklentisi e, Ayşe teyzeyi de bu birikimlerini bir miktar çeyrek altın, gram altın veya yirmi iki ayar bilezik şeklinde parasını buraya yatırmayı tercih ediyor.
Yeşil semaye olarak adlandırılan şirketlere ortaklık vaadiyle yurt dışından paralar yatıran binlerce mağdurun açtığı davalar A K P tarafından iki bin on dokuzda çıkarılan bir yasayla sonlandırılmıştı. Anayasa Mahkemesi dört yıllık sürecin ardından C H P'nin açtığı davadan kanunu iptal etti. Peki mağdurların zararları şimdi telafi edilecek mi?
Anayasa Mahkemesi bir milyonu aşkın Avrupalı Türk'ün otuz milyar euroluk dolandırıcılığa maruz kaldığı yeşil semaye şirketlerine dair önemli bir karara imza attı. Mağdurların açtığı binlerce dava devam ederken A K P hükümeti adı Bera Holding olarak değiştirilen Kombasan'a açılan davaları düşüren bir kanun çıkardı. Kanunu Anayasa Mahkemesi'ne taşıyan C H P'nin Eskişehir Milletvekili Utku Çakırözer, Anayasa Mahkemesi'nin kanunu iptal ettiğini duyurdu.
Vatandaşlarımızın dini duygularını istismar ederken sessiz kalan, bu şirketleri denetlemeyen A K P, bu şirketlerin batışına göz yummuş, vatandaşların hak arama yoluna da engel çıkarmıştı. İşte Kombassan aleyhine ve diğer şirketler aleyhine vatandaşların açtığı davalar yok hükmündedir. Artık dava açılamayacaktır diye.
Avrupa'daki binlerce Türk'le birlikte yıllarca paraların ödenmesi için mücadele veren isimlerden Muhammed Demirci, D W Haber'e yaptığı açıklamada Avrupa Komisyonu'nun da iki kere bu dolandırıcılığı raporuna aldığını ve mağduriyetlerin giderilmesini istediğini hatırlattı.
Bu paraların geri alınması için çok mücadele verdik. Gerek insani gerek hukuki. Hukuki olarak bütün yargı kararlarında haklılığımız zaten ortada. otuz milyar civarında bir soygun yapıldı. bir buçuk milyon gurbetçimizi etkileyen bir olaydı.
Muhammed Demirci bu olaydan Avrupa'da yaşayan ilk kuşak Türklerin çoğunun etkilendiğini ancak mağdurların yüzde altmışa yakınının hayatını kaybettiğini söylüyor. Demirci kalan yakınlarının da hukuki mücadeleyi bıraktığına dikkat çekiyor.
Olan bizim gurbetçimize oldu. kırk yıl emek sarf ettiler. İki gün yaşarız. Biz yaşamazsak çocuklarımız yaşasın dediler. Ama onlara da faydası olmadı. Bütün emekler gitti.
Peki bu iptal kararı sonrası ne olacak?
Mağduriyetler sürmekte. Binlerce kişi davası kapatılmıştı. On binlerce mağdur vardı. Yapılması gereken belli. Artık devlet bu vatandaşların mağduriyetlerinin giderilmesi, haklarının bu şirketler tarafından son kuruşuna kadar ödenmesini mutlaka ama mutlaka güvence altına almalıdır. Vatandaşlarımızın istismarına son verilmelidir. Şimdi bu mağduriyetlerin mutlaka ama mutlaka giderilmesi devletin sorumluluğundadır.
Ancak mağdurlar zararlarının telafi edileceğinden çok ümitli değil.
Hani bir laf vardır ya, geciken adalet adalet değildir diye. Zaten vatandaşların paraları gitti. O paralar yüzünden onlarcasının, yüzlercesinin yuvaları dağıldı. Bu karar ne işe yarar? Kötünün iyisi demek lazım. Geciken bir karar. Kaç kişi faydalanır? Açıkçası ben de bilmiyorum. Zaten seksen holdingden kalan bir kombasan görünüyor. Birçoğu el altından işlerini yürütüyor. İsimleri kalmamış. Hukuki bir şey yapılamaz.
Muhammed Demirci iki bin altı yılında Berlin'e gelen dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'a katıldığı bir vatandaş toplantısında yeşil sermaye mağdurlarının sorunlarını çözmesi için çağrıda bulunmuştu. Erdoğan ise Demirci'ye sert tepki göstermiş, sahtekarlıkla suçlamıştı.
Türkiye'de yaklaşık yarım milyon otizmli çocuk ve gencin bulunduğu tahmin ediliyor. Ailelerini de sayarsak bu yaklaşık iki milyon kişi otizmle bağlantılı sorunlarla boğuşuyor demek. Aileler son yıllarda giderek daha çok seslerini duyuruyor fakat devletin desteği hala çok yetersiz. İki çocuğu otizmli olan ve bakacak kimsesi olmadığı için çalışırken onları da yanında dolaştırmak zorunda kalan Şeyh Mus Şekerci de hükümetten destek bekleyen sayısız ebeveynden biri.
Biz bir de bu çocuklar engelli olduğu için kendi öz anne babamız ve ailemize sahip çıkmıyor. Yani bizi dışlıyorlar yani mesela hani kendimiz de götürüyoruz. Nereye gitsek kendimiz de götürüyoruz yani. Onlar için bir mücadele içine girdik. Eğitimi için. Onların bir ilacı yok. Bunların ilacı sevgi ve e, kaynaştırma ve insanlarla diyalog. Başka hiçbir ilacı yok yani.
Evet, çocukları otizmli olan bir babanın hikayesini size sunmak istiyorduk. Ancak teknik bir arıza nedeniyle haberi planladığımız gibi size yansıtamayacağız. İlerleyen dakikalarımızda sosyal medya hesaplarımızdan bu haberin tamamını da izleyebilirsiniz. Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yayındaki içeriklerimizi ve daha da fazlasını YouTube ve Instagram kanallarımızdan izleyebilirsiniz. D W Haber'le yarın tekrar beşi çeyrek geçe karşınızda olacağız. Sağlıkla kalın. İyi akşamlar.